Arkadaşlar şuna baksanıza, adamlar bir gol attı. Hemen topu ne yaptılar bakın ya, bakın. Hele komba bakın amına koyayım. Aha komp bu arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir oynayış lan, bot orospu çocukları. Yani bu nasıl, bu ne ya, bu ne ya arkadaşlar yani. Yani oyun mu oynatmayacaklar? Ayda yılda bir defa oyuna geliyoruz yani. Olacağı bu işte amına koyayım. Al. Al, bu oyuna girmeyeceğim artık. Bu oyun tam bir neyse ya. Ya ne olur çıkart şu an. Piç topu ya, ne olur ya. Siktir ya. Abi ya. Oğlum böyle şey mi olur ya? Vallahi böyle şey olmaz ha. Ya. Of of. Tamam ya. Kırsan artık. 10 saniye kaldı oğlum. Korkma, 10 saniye de atmayız yani. Ya yuh ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için sağ olun, bay bay.